Arkadaşlar 6. sorumuz bir cebirsel ifade sorusu. Sarı, kırmızı, mavi kartonların arkadaşlar alanları sırasıyla x kare, x kare artı 4x artı 4, 16x kare artı 24x artı 9. Bize diyor ki kartonlar şekildeki konumlarındayken mavi karton ABC noktaları doğrusal olana kadar aşağı kaydırılıyor. Nasıl yapılır arkadaşlar? Şu gördüğünüz kısmı aşağı doğru arkadaşlar kaydırdığınızda tabii ki burası da aşağı doğru ne yapacak? Sarkacak. Dolayısıyla şöyle bir görüntünüz olacak. Burası B olacak. Burası da arkadaşlar C olacak. Sonra diyor ki daha sonra mavi karton EF kenarı boyunca kesilip altta kalan parça ayrılıyormuş. Yani arkadaşlar şu kısmı ayıracağız. Bir dikdörtgendir orası. Benden istediği ne? Kesilip ayrılan dikdörtgen şeklindeki mavi parçanın bir yüzünün alanı nedir diyor. Arkadaşlar birincisi sizin alanınız x kare ise bir kenarınız x'tir arkadaşlar. Sizin alanınız x kare artı 4x artı 4 ise bir kenarınız arkadaşlar x artı 2'dir. Yine aynı şekilde alanınız 16x kare artı 24x artı 9 arkadaşlar sizin bir kenarınız 4x artı 3'tür. Bunları bulduktan sonra gerisi arkadaşlar kolay. Neden? Çünkü şu gördüğünüz toplam uzunluğu arkadaşlar karenizin, mavi karenizin bir kenarından çıkardığınızda şuradaki kısa kenarı ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. O zaman ikinci aşama diyorum. Kısa kenar olarak yazıyorum. Arkadaşlar bizim mavi kartonumuzun bir kenarı şuraya yazıyorum. Bakın 4x artı 3. Bundan arkadaşlar şu gördüğünüz kırmızıyla yani x artı 2 ile x'in toplamını çıkaracağız. Ne yapar arkadaşlar o da? 2x artı 2 yapar. Onu da şuraya yazıyorum. 2x artı 2. Çıkardığımızda arkadaşlar 2x artı 1 olarak buluruz. Yani kısa kenarımız artık 2x artı 1. Peki hocam bunun bir de uzun kenarı lazım. Arkadaşlar onu bulmamıza gerek yok. Zaten o mavi kartonumuzun normal kendi kenarıdır. Yani 4x artı 3'tür. Benden ne istiyordu? Bunun alanını istiyordu arkadaşlar. Üçüncü aşama olarak yazıyorum. 2x artı 1 ile 4x artı 3 arkadaşlar çarpıyoruz. Arkadaşlar sınavda zamana ihtiyacınız olacağı için bu ikisini çarptığınızda 3 bulursunuz. Şunları elersiniz. Daha doğrusu C'yi elersiniz. Arkadaşlar bir de şu ikisini çarptığınızda 8x kare bulursunuz. Eleyeceğiniz bu olur artık. Peki ortadaki kısım ne olur derseniz onu da arkadaşlar şöyle gösterebilirim. 2x ile 3'ü çarparsanız 6x bulursunuz. 1 ile arkadaşlar 4x çarparsanız 4x bulursunuz. İkisini topladığınızda ortadaki terimimizin 10x olduğunu bulabilirsiniz. Ya da direkt uzun uzun dalgalı şekilde çarpabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı bu. Zor değil ama arkadaşlar tam kare ifadelerinin kenar bazındaki karşılıklarını yazmak durumundayız. Bilmek durumundayız aynı zamanda.